Mesajdır. Özellikle yakinen tanım çevrem için. Tabii ki sizleri de ilgilendiriyor. Siz de benim bir ailemsiniz. Bana bir sürü mesaj atmışsınız. Bize davet yok mu? Neden haberimiz yok? Falan filan diye arkadaşlar altını çiziyorum. Bugün Nilay Toprak Beauty Güzellik Salonu'nun açılışı değil. Dükkan açıldı. Anlatabiliyor muyum? Zaten daha pandemi sürecini atlatamadığımız için bir açılış gerçekleştiremeyiz. İnşallah ilerleyen zamanlarda şu süreci atlatırsak le davul zurnayla falan filan, yoksa ben böyle tişörtle mi gelecektim yani, spor ayakkabılarla mı gelecektim? Tabii ki hayır. O yüzden böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Tekrar ediyorum, bugün sadece dükkanımız açıldı. Sosyal mesafeyi koruyarak burada işlem yapmaya çalışıyoruz. Hepsi bu. İlerleyen zamanlarda gümbür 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 açılışımızı yapacağız inşallah.